Selam. Nasılsın güzel abla? İyi misin?
Çok pardon, kameralar.
Ay maşallah. Selamlar.
Önünde bir boşluk.
Bak. Kınalı bamya bak. Kınalı bamya. Türkiye'nin en lezzetli bamyası. Değil mi ablacığım?
Bamya toplayın.
Gel abla.
Buradayız efendim başkanım.
Seçim sürecinde verdiğimiz vaatleri teker teker yerine getirmeye çalışıyoruz. Hızlı hareket ediyoruz. Çiftçinin ürünü bizim için çok önemli. Bereketi çok önemli. Memleketin geleceği için, ülkemizin refahı için, Balıkesir'imizin güzelleşmesi için toprağın bereketli olması, toprağın üretmesi, ablalarımızın kazanması, çiftçimizin zenginleşmesi gerekiyor. Amacım bu. Bu çerçevede planlı olan her türlü ürünle alakalı bir çalışma yapıyoruz. Planlanmayan hiçbir şeyin sonunda kazanç olmaz. Biz bir planlama, Balıkesir Planlama ve Kalkınma Ajansımızı kurduk. Bu çerçevede ilk faaliyetimize de bamya ile başladık. Unutmayalım, köylü milletin efendisidir. Güzel günler yakın, size en yakın Ahmet Akın. Tamam mı? Hadi bakalım.
Bu sene bamya üreticiliği için maliyet olarak çok sıkıntılar çekiyorduk. Başkanımızın bize destek olması çok iyi oldu. Ona sonraki projeler için de destekleyeceğine eminim. Teşekkür ediyorum.
Emek büyük, çok büyük emek. Çiftçinin üretiminin yanında olmak hepimizin görevi. Bu 4 aylık süreçte de dedik ki biz çiftçimizin ürününe değer katacağız. Onun ürününü değerinde satacağız. Ben Büyükşehir Belediye Başkanı olarak seçim sürecinde söylemiştim. Çiftçimizin yanında olacağız demiştim. Artık üreticimizin ürününe satın alma garantimiz bugün itibariyle başlıyor hemşerim. Balıkesir çiftçisinin evladıyım, onların kardeşiyim, her zaman da onlarla birlikteyim. Nerede bir sıkıntı varsa orada çiftçimizin yanındayız. Bu bamyayı böyle satmak yerine katma değerini yükseltiyoruz. Şu anda benim çiftçimin ürettiği ürüne %25'e yakın bir farkla daha üzerine fiyatını arttırıyoruz ve o şekilde alıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Buralarda dolaşırken, evde otururken alın size en sağlıklı ürün. Bamya cipsi. Hepimize hayırlı olsun. Bu bütün Türkiye'de, hatta ulaştığımız ülkelerle irtibatımız da var. Bunları alıp paketleyip herkese satacağız. Sattığımız zaman bu ürünün bereketi de çiftçimize destek olarak geri dönecektir. Onu da söyleyeyim. Bu destek programımız hızla ama hızla artarak devam edecek. Belediyemizin bünyesinde çok yakın zamanda bütün planlamalarını yaptık. Yakın manav kuruyoruz, yakın manav. Aynı zamanda yakın market kuruyoruz. Neden? Çünkü size en yakın Ahmet Akın demiştim. Onun için bugün de destek programımız kapsamında 10 ton gömeç yerli bamyasını piyasa alım fiyatının Çok üzerinde bir tutarla kilosunu 90 liradan alıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun hemşerim. Balıkesir Türkiye'nin parlayan yıldızı olacak. Bunun olması için önce tarım, önce üretim, önce insan ve önce hak, hukuk, adalet diyen adaletli bir belediyeniz olacak. Söz veriyorum.
Çok iyi bulduk. Desteğinden dolayı teşekkür ediyoruz kendilerine. Devam etmesini isteriz desteklerinin.